Oh. Bayılıyorum ben bu bahçeye. Çok keyifli vallahi.
Hava da güzel şansımıza.
Ya. Lamia, Kemal Bey niye erken kaçtı?
Sabah erken kalkıyor ondan.
O böyle geç vakitlere kadar kalmaz hiç.
Alışkanlık meselesi.
Bir şey mi istedin Lamia?
Su içireceğim ama.
Gülay Hanım lütfedip getirirse. Nerede kaldın? Bir saat oldu.
Geldim işte.
Bu evin üzerinden yüksek gerilim hattı mı geçiyor ne?
Vallahi bilmiyorum, var bir elektriklenme.
Gülay, neyin var kızım?
Yorgunum biraz.
Çok çalıştı bugün. Ay! Ödümü patlattın, dikkat etsene biraz.
Affedersiniz.
Yüreğim ağzıma geldi ayol.
Abartma Makbule. Alt tarafı çatal düştü.
Olur canım. İnsanlık hali. Yorgunum dedi kız, mazur gör. Hadi kızım Gülay, sen işini bitir hemen yat.
Makbule'nin sinirleri bozuk galiba.
Olabilir.
Makbule, İlyas ve ailesi bu evin emektarları. Hizmetimizi görüyor olmaları onlara bağırıp çağırma hakkını kimseye vermez.
Gidip özür dileyeyim bari.
Bir şey mi dedim Makbule?
Yo, ne diyebilirim ki?
Ben Meleği yatırayım.
Yatır kızım, yatır.
Ay dur dur, bir daha seveyim, gel gel.
Uykusu mu gelmiş meleğin?
Bak şuna.
İyi geceler güzel melek. İyi geceler güzel bebek.
Ay.
İyi geceler.
Gördün değil mi biz girerken nasıl baktığını? Görürsün sen diyor resmen. Bilirim ben ona yapacağımı.
Sus kızım, dertli ettin beni vallahi. Babana da duyurma, sus.
Öf, susa susa bu hale geldik zaten.
Bak, Nazım'ın yanında da konuşup ağzına laf verirsen koparırım o dilini ona göre.
Nerede o?
Ne bileyim ben. Lavaboda herhalde.
Dur bakalım. Konuşalım biraz.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Çekil.
Ne o? Paşalarla beylerle muhabbetin var diye hava mı atıyorsun bana?
Çekil dedim.
Sesim çıkmıyor diye senden vazgeçtim sanma. Ben sabırlı adamım. Bu kadar durdum, biraz daha dururum. Zamanı var her şeyin. Geç olsun temiz olsun der beklerim.
Aa, aa. Hani servisler?
Üf, görmek istemiyorum hiçbirini, sen topla.
Allah Allah. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Ne oldu sana?
Hiç.
Ha, yarın sabah şu noter işini halledelim Cemil.
Tamam.
Şirket işlerine dalıp da bizim vakfı ihmal etmeyin ama.
Ay, eder miyim hiç, aşk olsun.
Macide, birer kahve içeriz.
Baş üstüne.
Ben yapayım kahveleri. Bir kere de benim elimden için.
İyi peki.
Yarınki programı yapıyorduk. Evet.
Hmm.
Geldiğimden beri çok tuhafsın. Söyle kız, ne oldu? Kime bozuldun?
Kim olacak? Lamia ve Makbule hanımefendilere.
Hava mı atıyorlar sana da?
Onların havasını söndürmeyi bilirim ben. Bir konuşursam yer yerinden oynar.
Konuş kız, konuş. Oynasın. Söyle bildiklerini. Çıkar şu Lamia'nın ipliğini pazara.
Üf, git işine sen de. Dünkü besleme hanım oldu başıma. Ya o hapishane kaçkınına ne demeli?
Bildiklerini söylemezsen daha çok eziyet ederler sana. Dök içini, rahatla. Söyle. Lamia'nın çocuğu kimden?
Kimden olacak işte? Cemil Bey'den. Hı.
Deme.
Dedim bile.
Yok artık. Koskoca Paşaoğlu ona mı tenezzül edecek?
Konuşurlarken duydum akıllım. Paşanın kendi ağzından duydum. Cemil Bey'e bağırıyordu. Gerçeği öğrenirse nişanlım başımıza bela olur dedi. Defet Makbule'yi bir an önce kurtul dedi.
Efendim?
Kim olduğumun farkındayım ben Lamia. Gücümün farkındayım. Kimseye ihtiyacım yok. Hiçbir kadının merhametine ihtiyacım yok. Bu gece en güzel bestemi yaptım. Sen istediğin için değil. Cavidan istediği için değil. Başka kalplere ses olmak için değil. Sadece kendi kalbimin sesini haykırmak için. Kendim için yaptım. Ben Hüseyin Kenan'ım. Evet. Biliyorum kim olduğumu.
Kenan Bey. Makbule?